Ben geldiğim anda, bana oy verdiğiniz anda ben sadece kendi avukatımı koyacağım. Erdoğan'ın avukatının yerine benim avukatım girecek. Nasıl olsa aynı hakim ve savcıyla hepsini içeri attıracağım. Bir şey dedikleri zaman lan siz getirmediniz mi bu hakimi savcıyı? Bunlar hep sizin adamlarınız değil mi? Biz adalet diye bağırırken çağırırken hepsi, hepsinin adil olduğunu söylüyordunuz. Hepsinin hukuk dağıttığını söylüyordunuz. Alın bakın başınıza. Utanmazlar, sürekli dava açıyorlar. Para kazanıyorlar. Sanki Erdoğan'ın paraya ihtiyacı var. Avukatı geliyor. Bütün milleti suçluyor orada. Ya işte bizi Sayın Cumhurbaşkanı'na böyle yapmışlar. İşte Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı kim? Erdoğan Cumhurbaşkanı olur mu Erdoğan'dan? Erdoğan nasıl gelmiş oraya? Hukuku silah olarak kullanıyorsunuz. Dini silah olarak kullanıyorsunuz. Yargıyı, orduyu, istihbaratı, terörü, mafyayı ve terör örgütlerini bize karşı kullanıyorsunuz artık. Sizin P K K ile işbirliği yaptığınız ortaya çıktı, ifşa oldu. IŞİD'le işbirliği yaptığınız Suriye'de ifşa oldu, Irak'ta ifşa oldu. Siz artık resmen zıvanadan çıkmışsınız. Halkına zulmeden zıvanadan çıkmış bir hükümetle karşı karşıyayız. Ve resmen halkı esir alan, halka burada bir, bir türlü zorluk çıkaran tamamen baskıcı. Bana oy verdiğiniz anda namusum ve şerefim üzerine diyorum, Erdoğan'ın atamış olduğu şu anda bize kıyım yapan savcıları ve hakimleri değiştirmeyeceğim. Bir tek avukatımı ben koyacağım. Benim avukatım, Erdoğan'ın avukatının yerine benim avukatım gelecek. Bunların hakim ve savcıları Erdoğan'ı yargılayacak. Yedi sülalesini yargılayacak. Bütün A K P'nin hepsini içeri attıracağız. Göreceksiniz bakın.